Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar yine bir iPhone X ama hikayeli falan bu. Çok değişik. Semih'te hikayesi.
Hikayesi şu şekilde arkadaşlar. Ömer kardeşimizin, takipçimiz.
Ah Ömer vah Ömer. Sen ne yapıyorsun? Arabayla drift falan mı yapıyorsun acaba?
Şöyle anlattı. Diyor ki arabayla altmış yetmiş kilometre hızla giderken bu telefon arabanın göğsünde duruyormuş, torpidosunda. Açıkmış torpido. Oradan camdan fırlıyor telefon. Kasisten geçmişler.
Kasisten mi geçmişler? Ben biraz hikaye ekledim arkadaşlar.
Yok yok.
Drift yok.
Öyle bir şey yok. O montajdır, öyle bir şey yok zaten.
Kasisten geçiyor. Bu camdan fırlıyor. Yere düşüyor. Olmaz diye düşünmüşler. Parçalanmış telefon. Geri gidiyorlar, dönüyorlar, bakıyorlar. Telefon bu halde. Başta şurada bir görüntü varmış ama herhalde kazımış.
Are you listening?
Bize öyle anlattı ama böyledir ama değildir bilmiyorum.
Belki daha farklı bir komedi de vardır daha. Detaylı biz konuşamadık o kadar.
Evet. Bugün takipçilerimizin telefonlarını bol bol yapıyoruz.
Bu üçüncü iPhone X herhalde takipçimizin.
İşte bugün biraz acele de ediyoruz. Bitsin işler.
Şimdi arkadaşlar Semih tabii telefonun nasıl açıldığını, nasıl söküldüğünü, iPhone X'e nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacak. Ben de siz şimdi duydunuz, takipçi tamir yapıyor.
Gol bir.
Aa bak flex kopmuş. Face I D.
İşte bu böyle parçalanınca gitmiş. İşte yine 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 ben daha önceden de belirttiğim bir şey abi burada. Şu plaka olmasaydı <laughs> Face I D kopmazdı.
Burada bazen o plaka gereksiz, bazen çok gerekli. Bu gibi durumlarda başınıza iş açıyor. Çünkü plaka flex'i tutuyor. Aslında flex'e bağlı olduğu olan soketi tutuyor. Fakat soket yerinden darbe alınca boşanamadığı için incecik parça buradan bıçak görevi görüyor. Şu plaka ve kopuyor.
Evet. Aslında bu demir olmasaydı bu kopmazdı.
Açıklama bölümüne bakabilirler tamir göndermek isteyenler ya da iPhone X ekran alıp kendimiz takmak istiyorum diyenler. A kalite bu telefonda kullanacağımız tüm ekipmanlar, ne kullanacağız mesela? Kasa değişecek, ekran değişecek.
Batarya değişecek.
Eğer ekran orijinalse True Tone aktarımı yapılacak.
Bir de bir şey daha değişiyor. Ekranımız bu arkadaşlar, takacağımız. Ön sensör de değişecek artık.
Evet, ön sensör değişecek fakat Face I D çalışmayacak.
Batarya neden değişiyor onu söyleyeyim. Bataryanın bununla bir bağlantısı yok. Batarya zaten bu olay olmadan önce de çok kısa gidiyormuş. Memnun değillermiş. Ondan değişecek. Bir ekranı denemek istiyorum. Görüntü gelecek mi? Bakalım çalışıyor mu? Elma geldi.
Elma görünüyor.
Bataryada sıkıntı yok. Sağlam dedi de şeymiş. Şarjı iyi gitmiyor dedi. Evet, gayet basıyor. Bu arada bataryada bir problem var. yüzde sıfır kaldı diyor. Değişik. Tamam. Şimdi biraz bu cihazla işimiz uzun bizim.
Bir şey dikkat ettiniz mi arkadaşlar?
Yok.
Ekran yan sanayi. Fakat yan sanayi ekranlar aralarında ayrılıyor. A, B, C, D kalite olarak. Bu A kalite arkadaşlar. Piyasada biliyorum çok fazla A kalitede satılıp ekran parlaklığı aynı şekilde parlak olmayan ve dokunma hassasiyeti çok kötü olan cihazlar var. Açıklama bölümünde bunun linkini bırakıyorum. Özellikle evde değiştirmek isteyen arkadaşlarımız olabilir. Gerçekten her zaman önerdiğimiz ve güvendiğimiz bir ekran.
Kasamız bu değişecek olan. Bunu takmayı bunu takmayı planlıyorum.
Kasa da çok güzel. Kasa dolu kasa diye geçiyor sanırım.
Şimdi
Çünkü şarj soketi, buzzer denen dış hoparlör hepsi üstünde.
kasa dolu. Şimdi ilk önce Şunları bir sökelim. Şimdi bu bataryayı zaten zorla çıkaracağım buradan. Çünkü bu batarya değişmiş mi değişmemiş mi anlamadım.
Sanki değişmiş.
Evet, bir şeyler olmuş. Buralara bant mant yapmışlar. Neyse, şimdi dikkatlice sökelim.
Veremiyor arabandı.
Önemli değil. Parmağı azara yaraladık. Şimdi
iPhone X nispeten level olarak yükseklerde arkadaşlar. Düşük değil. Bir iPhone yedi gibi değildir. En azından bir Face I D var. Ki Face I D bunun sağlam değil. Sağlam olduğu zaman dört beş kat daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sağlam bir Face I D'yi bozmak istemezsiniz. Kötü bir duygu olur.
evet. Şimdi burada sökmem gereken yerler var. Onları halledeyim.
Bu ara Semih'in en sevdiği tornavida setini kullanıyor Semih. Bizim Best altı bin altı yüz altmış altı serisi dediğimiz tornavida şu an Best firması bunu üretmiyor. Muadil markalar üretiyor. Ama aynı kalitede olanlarını bulduk. Çok da memnun Semih. Ondan vazgeçemiyor bir türlü.
Seviyorum. Arka,
Bu bir de sıvı temassız gibi sanki ya.
arka kamerayı da söktüm.
Baksana kameranın üstünde oksitlenme gibi bir şey var. Lekelenmeler var.
Leke olmuştur.
Kireç gibi.
Sıvı temas olduğunu sanmıyorum. Olabilir. Anakartı bu. Bu kadar.
iPhone X anakartı oldukça küçük.
Baksana toz falan bir şeyler var.
Ya arkadaş alçı badana boya işleriyle uğraşıyor.
Bilmiyorum, o kadar sormadım ama olabilir. Şimdi burada birkaç aktarmamız gereken yer var. İlk önce bunda mesela aktarırken kendiniz böyle bir yol izleyebilirsiniz.
Bu sefer benim telefonum değil, babamın telefonu çalıyor.
Böyle koyarak bakacaksınız. Almanız gerekenleri alacaksınız. Şimdi burada ben diğer ekipmanlardan söktüm. Yalnız bunu kaldırmam lazım. Titreşim motoru çünkü bunun altından geliyor. Biraz buralar karışık. Bilmek gerekiyor. Titreşim motorunu aniden çekerseniz kopabilir. Sesimizi geri yerine takalım. Dolu kasa da olsa bunlar olmuyor üstünde. Bazı malzemeler olmuyor işte ne yazık ki. Gerçi bu telefon eskiden N T C'ler vardı. Ona göre çok kolay.
Tabi bunu biraz evde yapmak sabır istiyor arkadaşlar. Yani tecrübeniz yoksa evde yapmanız zor. O yüzden bir bilene yaptırmak en iyisi. Kasa değişimi için bahsediyorum.
Ya aslında mesela bazı modeller var. Samsung'un kasa değişimleri çok zevkli oluyor. Çok da basit oluyor.
Ama değiştirdiğiniz zaman o kadar yeni-, yenileniyor ya cihaz. O kadar mutlu hissediyor ki insan kendini.
Evet. Bu, bu, bu biraz ağır. Yani deniz teknisyen arkadaşlar da sizden eğer yüksek paralar istiyorsa saygı duyun derim.
Ki haklı yani. İşçiliği çok meşakkatli oldukça.
Bakın arkadaşlar, bu malzemelerin çoğunu almamız gerekiyor. Yani siz de değiştirirseniz alın. Çünkü bunların hepsinin bir anlamı var.
Şu malzemeleri çöp möp diye atmayın sakın. L bir parça kasanın tabanıyla köşesini tutuyor birbirine.
İşte o atıyorum Wi-Fi'yi güçlendiriyor.
Oraya işte ya da Face I D'nin o bölüme oturmasını sağlıyor.
Ömer ne yaptın ya?
Ömer telefonun içinden geçmiş arkadaşlar tabiri caizse.
Mesela dikkat edin, onu lap diye çekseydiniz yırtılırdı flex.
Evet. Orada bile vida var arkadaşlar. Oradan net belki göremiyor olabilirsiniz ama muhtemelen şebeke, Wi-Fi ile ilgili bir şey Semih'in dediği gibi.
Wi-Fi burası.
Dolu kasa demek Wi-Fi'de gelecek anlamına gelmiyor. Wi-Fi falan çıkmaz.
Bunlar ekstra satılıyor. Ya Wi-Fi hiçbir dolu kasada ben görmedim bugüne kadar. Zaten orijinal elması var. Bu da tamam. Şimdi Wi-Fi'mizi yerine takalım.
Her şey vidalı görüyorsunuz arkadaşlar iPhone'larda. Yani tüm iPhone'lar bu şekilde. En ufak bir flex'in bile vidası var. Bu da dayanıklı ve sağlam olmasını sağlıyor işte.
Neden burada bu tornavidayı kullandığımı anladınız değil mi? Hem hafif hem sürekli mesela üç dört tane tornavida değişik uçlarla ve değişik boyutta kullanmam gerekiyor.
Bitli tornavida kullansaydın sürekli uç değiştirmek zorunda kalacaktın.
Evet, o da beni yoracaktı.
Bu gibi çok uçlu tamirlerde arkadaşlar tek tornavida kullanıp bit değiştireceğine Semih farklı uçlara sahip farklı farklı tornavidalar kullanıyor. Yani bir tornavida seti kullanıyor aslında. Bu da zamandan kazandırıyor.
Mesela bu bile ucundaki uzunluk farklı olduğu için gireceğim yerleri de ona göre değiştiriyor.
Yani bizim bu her zaman kullandığımız bu renkli tornavida seti web sitemizde tamir et nokta net'te profesyonel tornavida seti diye geçiyor adı. Aşağı linkini bırakırım isterseniz. iPhone grubu, Samsung grubunda tüm telefonlarının vidalarını açabilirsiniz. E, bu tornavida setini al, başka bir şey almana gerek yok tamir konusu, telefon tamir konusunda.
iPhone'da yok.
Özellikle iPhone ve Samsung'da. Samsung'da zaten hepsi düz yıldızdır. Huawei'lerde farklı bir tane gerekebilir uç.
Şimdi burada hem yıldız kullandık hem Y uç kullandık. Şimdi burada bir sıcak havalı işimiz var. Sıcak hava dedim, özür dilerim.
Lehimli.
Lehim. Bunu buradan yumuşatıp çıkarmam gerekiyor. Kablosuz şarj özelliği tabi sağlamsa. Yırtık var biraz. Yırtık şeyde şu gösteririm şimdi. Şunu çıkartalım. Arka camını artık kırılmış mı? Bence arka camını temizlemişler gibime geliyor.
Evet, yoksa arka camı bu şekilde kırılamaz.
Şu kablosuz şarjımız.
Bu temizlenmiş.
Yani
Ya gitti teknik servisler uğraştılar.
yollamadım hiçbir yere dedi demiş.
Ya da kendi kaldırmış olabilir.
Konuştuk, irtibat kurduk. Bazı takipçilerimiz de tamir yollayınca böyle soruyoruz, kızıyorlar. Niye bu kadar soruyorsunuz? Detaylı bilmemizde yarar var. Bu birkaç teknik servise gidip yapılmadıysa demek bu işte bir iş vardır.
Siz de yorar, boşuna vakit kaybı olur.
A few moments later.
Lehimledik yerine. Şimdi şu şeyi unutuyordum az kalsın. Hemen onu aktarmam lazım. Bir daha çok uğraşırdık. Şurada bir plaka var. Bunu alacağız ve bunun demiri yok. Onu da almamız lazım. Şu. Bunu aktarmazsanız simi çıkartamazsınız. Bunu en son da takabiliriz. Anakartı bir yerine sabitleyelim. Onu takacağım inşallah. Şu şeyimizi de takalım. Bu anakartı tutacak olan bir parça. Bunu oturttum. Tamam, sorunsuz. Şurada vidalarımız biri şuranın da.
Flex de tamam. Kamerayı yerine taktık. Tamam. Kamerada leke kalmasını istemiyorum. Sorunsuzca oturdu. Ön kamera ve Face I D'yi yerine takıyorum. Face I D çalışmıyor da. Bakalım yerinde.
Fuji Power bataryaları. Fuji Power. Bataryada öncü marka. Arkadaşlar Fuji Power şaka maka bizim önerdiğimiz ve sürekli kullandığımız bir batarya. Yüksek amperli, yüksek amperli olduğu için gün içinde on kere şarj etmenize gerek kalmıyor iPhone'unuzu. Kesinlikle bir batarya düşünüyorsanız Fuji Power'ı şiddetle tavsiye ederiz. Bunun açıklama bölümünde linkini de bulabilirsiniz. Bize tamire telefon yolladığınızda batarya değiştirmeyi istiyorsanız biz Fuji Power takıyoruz. Onun da bilgisini vereyim. Açıklama bölümünden gideceğiniz linkte kaç amper olduğunu da bataryaların özelliklerini vesaire görebilirsiniz. Satın alıp kendiniz de evde değiştirebilirsiniz diye yanında torna seti ve batarya bantı da hediye olarak gönderiliyor.
Burada şimdi bu sensörle bir işim yok. Sökmemin nedeni şu. Vidalarını alacağım. Ara plastiğini almam gerekiyor. Ama biraz kötü yapışmış. Şu plastik bana lazım. Bunu aldım. Şimdi bu plastik nerede lazım? Buraya takmam gerekiyor. Kullanacağımız yenisi bu arkadaşlar. Bu şekilde takılır. Tamam. Şimdi ne yapacaktık biliyor musun?
True Tone.
Evet.
Arkadaşlar iPhone X grubu türü ekranlar değiştirirken True Tone aktarması yapıyoruz. Gün ışığında ya da gece ışığında iPhone'unuz ortama göre ışığını kendi ayarlar. Fakat bunun için ekranın orijinal olması gerekli.
Olay şu. Taktık. Read yaptık.
Bu alet yüksek teknolojiye sahip, bayağı da ücreti yüksek bir alet, fiyatı yüksek bir alet.
Okundu.
Açıklama bölümünde indirim linkini de bunu da bırakacağım. Bu işte profesyonelce uğraşan arkadaşlarımız varsa girip bir baksınlar.
Taktım. Yazdım.
Semih sadece ekran aktarmıyor diye biliyorum bu.
Tamam.
Yani ekran True Tone'u değil sadece.
Tabii bu batarya gücüne bakabiliyor, titreşim aktarıyor gibi gibi birçok özelliği daha var. Şimdi bataryayı yerine sabitlememiz gerekiyor. Onun için şöyle bir bantımız
Bu Fuji Power'ın içinden çıkan bant değil mi?
içinden de çıkıyor. Evet, kasada vardı bizim. Fuji Power'ın içinden de çıktı.
Ha, içinden çıkan da şu. Aynı bant arkadaşlar.
Aynısı aynısı.
Yani batarya satın aldığınız zaman bu bant geliyor yanında.
Bunu şöyle sabitliyoruz. Mantığını göstereyim size. Şuraları şöyle sabitledikten sonra yaparsanız daha
Bu normal bir çift taraflı banttan daha farklı bir özelliği var. Semih gösterecek size.
orijinaliyle aynı. Çekince çıkıyor. Yani şuradan çekince.
Bir de Semih bir dipnot lafını bölüyorum. Gelişigüzel çift taraflı bant yaptın. Ne olur?
Mesela şu flex'e zarar verebilir. Şu flex'e zarar verebilir.
Birkaç videoda gördüm. Yani hunharca çift taraflı bant yapıştırılıyor.
Yapmayın. Yapmayın. Yani eğer bu banttan yoksa bile şu boş yerlere yapın.
Kesinlikle batarya bantı kullanın. Aynen öyle arkadaşlar. Çok dikkat edin buna. O flexlerin geri dönüşü olmaz.
Bunu yerine oturtuyorum. İlk önce pili taktım. Yerine oturdu.
Şimdi güçten kestim.
Arkadaşlar biz tamire gelen tüm cihazlara muhakkak toz koruma ve sıvı koruma bandı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bunlar toz ve sıvı koruma bantlarımız. Semih şimdi bunları uygulayacak.
A few moments later.
Şimdi ekranı ilk önce ben bu X'lerde onlarda üst tarafı taktım. Yan tarafı oturtuyorum. Bu yanı da oturtuyorum. Eğer oturmuyorsa çok zorlamayın. Şu an çok güzel. Oturdu mu? Tamam. Zorlamayın. Muhakkak altta bir pürüz vardır. Kırarsınız ekranı ya da başka bir yerlere zarar verir. Son iki vidamızı takalım. Son hali bu. Ben içine hattımı da takmıştım test etmek için. Wi-Fi'ye bağladım o arada. Şimdi bir sorun yok. Gayet güzel. Şöyle. Sorunsuz. Mesela kameralarımızı bir deneyelim mi? Ön kameramızı açalım. Ön kamerada sorunsuz. Sorun yok.
Gayet güzel ve ekran parlaklığı, nasıl konuşuyorum ben bugün ya? Ve ekran parlaklığı on numara yani.
Sensör. Sensörümüz de çalışıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda hiçbir problem yok ve parlaklığı orijinalini ayırt etmiyor.
Değişen malzemeleri göstereyim mi?
Burada telefon dolu olduğu için arkadaşlar sürekli alarm çalıyor.
İşte değişen malzemeler burada. Bu haldeydi telefon.
Parlaklık da çok güzel.
Hayırlı olsun. Teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay, görüşürüz.